Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber köfte yapacağız. Hadi gelin malzemelerimize bakalım. Evet, şimdi malzemelerimize geçelim. 150 gram kıymamız var. 1 su bardağı dolusu bayat ve ufalanmış ekmeğimiz var. 1-2-3 yemek kaşığı sıvı yağımız var. 1 diş sarımsağımız, küçük boy soğanımız, bir tane yumurtamız ve maydanozumuz var. Şimdi yapmaya başlayalım. Evet, öncelikle rondoda soğanımızı, şöyle sarımsağımızı ve ben maydanozlarımı da içine atıyorum. Daha böyle ince ince olsun diye. Ama isterseniz de bunları elinizde de doğrayabilirsiniz. Tamam. Şöyle kabımıza kıymamızı, ekmek içimizi, şöyle dediğim gibi dolu dolu koyduk. Ve soğan, sarımsak ve maydanozumuzu da katalım. Sonra bir tane yumurta kıracağız. Şöyle 2-3 kaşık da yağımızı, yemek kaşığı da yağımızı koyduk. Ve şimdi baharatlarımızı koyacağız. 1,5 çay kaşığı kadar tuz, kırmızı pul biberimizi, 1 çay kaşığı da karabiberimizi koyduk. Sonra yoğurmaya geçiyoruz. Baharatları ben başta söylemedim çünkü baharatlar biraz kişiye özel. İstediğiniz kadar katabilirsiniz. Hani daha çok acılığı sevebilirsiniz. Yani pul biberini sevmeyen var, karabiberi sevmeyen var. Şöyle iyice yoğuruyoruz. İyice bütün malzemeler birbiriyle harmanlansın diye. Şöyle biz köftelerimizi fırında yapacağız. O yüzden şöyle uzun şekil veriyorum. Şu kenara alalım. Şimdi onları önce çok az kızartacağız. Şöyle şöyle.
Evet, gördüğünüz gibi sadece 150 gram kıymadan çıkan köfte. Şimdi biz bunları tavada birazcık pişireceğiz, sonra fırına alacağız.